Merhaba sevgili arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Dün akşama doğru Bakan Tekin'in öğretmen ataması seçim sonrasına kaldığı iddiaları ile gündem çalkalandı ve hayretler içerisinde okuduğum çok ilginç iddialar var. Birazdan hepsine teker teker değineceğiz. Ama öncesinde aldığım son duyumlarla birlikte 16 Mart Cumartesi günü, yani yarın Cumhurbaşkanı Erdoğan Erzurum'da bir mitinge katılacak. Daha doğrusu herhangi bir terslik olmazsa bu mitingin 16 Mart günü yapılması bekleniyor. Bakan Tekin'in de memleketi Erzurum'daki mitinge Erdoğan ile birlikte katılabileceği duyumlarını alıyoruz. Ancak şu an için resmi bir açıklama yok bakanlık tarafından. Yani bu mitingde herhangi bir açıklama gelir mi? Yani artık net bir şey söylemekten kaçınıyorum. Çünkü bu yıl yani bu yılki süreç yaşadığımız en sancılı süreç diyebiliriz. Ama bu iddiaların, manipülasyonların ardından bir açıklama gelirse mülakat ve atama ile ilgili çok ilginç olur. Gözümüz kulağımız inşallah Bakan Tekin'in katıldığı ve bir açıklama geldiği Erzurum mitinginde olacak. Ancak yine üstüne basa basa söylemek istiyorum. Net bir şey olmadığını tekrar tekrar söyleyelim. Bakan Tekin kesin katılacak veya katılmayacak, şu an için net bir bilgi, resmi bir açıklama olmadığını söyleyelim. Ancak Bakan Tekin'in memleketindeki Erzurum'daki mitinge katılması bekleniyor. Açıklama kısmında da net bir şey olmadığını söyleyelim. Gelelim dünkü iddialara. Bakan Tekin'in öğretmenler buluşmasında öğretmen atamasının seçimden sonraya kaldığı, seçimden sonra mülakatın yapılacağı ve atamanın %50'sinin KPSS puanı ile %50'sinin mülakattan oluşacağı tarzında iddialar gündemi çalkalamaya devam ediyor dünden bugüne kadar. Ve diğer komik bir durumda şu ki Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in seçimden önce kapımızı çalmayın, para yok tarzı komik iddialar ortaya atıldı. Yani ben bu iddiayı gördüğümde, yani para yok tarzı iddiaları duyduğumda çok ilginç geldi hakikaten bana. Şimdi öncelikle değerli arkadaşlarım, sürecin başından beri üzerimize çokça operasyon çekildi ve bugün yine onlardan birini yaşıyoruz diye düşünüyorum. Diyelim ki bu haberler doğru. Burada seçime 20 günden az bir süre kaldı diyebiliriz. İktidar kanadı oy potansiyelini etkileyecek bu tarz haberlerin yapılmasına izin vermeyecektir.
Ki bunlar zaten etkileşim kasmayı hedefleyen küçük çaplı medya ve sendikaların işi olduğunu düşünüyorum ben. Bakan da şu ana kadar net bir açıklama yapmamışken, 8 ayda net bir açıklama gelmemişken neden seçime 15 gün kala seçimi etkileyebilecek bir açıklama yapsınlar diye bu haberi yapan arkadaşlara ben sormak istiyorum. Ben halen öğretmen atamasının mülakat kısmının açıklamaları kısmında seçimden önce gelebileceğini, hatta geleceğini düşünüyorum. Çünkü net bir şekilde seçimi etkileyecek bir potansiyeli olduğunu hepimiz çok çok iyi bir şekilde biliyoruz. Lütfen siz de atama süreci yaklaşırken, daha da yani günler geçtikçe sürecin sonuna doğru yaklaşırken siz de Cumhurbaşkanı ve bakanlık dışında net bir açıklama yapan arkadaşlara, şahıslara, sendikalara, herhangi biri olur, kim olursa olsun, bir gazeteci olur, kim olursa olsun, ben olayım, hiç fark etmez. Net bir açıklama yapıyorsak, mülakat kesin olacak veya atama şu sayıda kesin olacak tarzı açıklamalar yapıyorsak lütfen bize de itibar etmeyin. Dediğim gibi bakanın Erzurum'da mitinge katılması bekleniyor ancak net bir şey yok. Mitinge katıldığında da nasıl bir açıklama yapar, konuşur mu konuşmaz mı? İnşallah konuşur da bu belirsizlik bir an önce son bulur diye umut ediyorum. İddialar da hakikaten çok trajikomik. Sürecin başından bu yana çok çok büyük oyunlar oynanıyor üzerimize. İnşallah en kısa sürede bu süreci de atlatırız diye umut ediyorum. Evet değerli arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. İnşallah güzel bir atamanın olduğu, mülakatın ortadan kalktığı bir süreç olur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.